Kemerini tak, çarpacaksın.
Kemer, kemerinizi takın, kemerinizi takın.
Evet,
Tamam, biz yandan giriyoruz.
Giriyoruz, hazırlanın. Hazırlanın. Şoförler inmiyor. Şoförler inmiyor. Şoförler inmiyor.
Gir yandan. Giriyoruz yandan. bir, iki, üç girdik. Girdik. İn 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 in.
Adam arabanın altında kaldı. Sopam elimdeydi. Ne oldu benim sopaya?
Hadi hadi hadi.
Hareket yapma, ters hareket Aç aç aç
Halledin çabuk. İkisini de alın, ikisini de.
Onu da yükle. Yükle bunu da.
Al, yükle.
Atla atla atla.
Yükle yükle. Öbürünü almıyor musun?
Uluş uluş uluş. Nereye geçiyoruz, konum verin.
Ee, geçiyor.
Bas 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 bas.
Her şeyini alın.
Her şeyini al. Ataş al.
Konum lazım, konum.
Temizleyin onu.
Üzerlerini temizleyin.
Temizliyor, sıkıntı yok. Konum vermeniz lazım.
G P S'ini falan atın, her şeyi atın.
Oradaki
Nereye amına koyayım, bana söylemedin ki.
Tamam. Ee, Starlet Otel'in oraya gelin.
Oradan
Tamam, geliyorum.
Marketin üstündeyiz oraya.
Bu adam at burada. At.
Bana bak.
Her, her şeyini kır, at şunu. Fırlat.
Telefonu telsizini kır, telsizini. Lan.
İlerideki markete doğru ilerliyorum.
Onu kırdım zaten ya.
Gelen
Gerek yok, gerek yok.
Telsizi kesin kır bak onu.
Geldim.
Sakin.
Tamam, arkandayım.
Kırdım zaten gerizekalı, bin.
Tamam hadi.
Uza Şahin, Şahin.
Aman oğlum gel şuraya.
Şahin hadi Şahin.
Gideceğim ananı hadi.
Diğer adam alanlar, diğer adam alanlar.
Tamam, tamam.
Telefonunu kırmıyorsunuz, kırmamışsınızdır diye umuyorum. Alın sadece. Güzel atmışlar camdan.
Bana da
Ya ben o telefonun bana lazım olduğunu söyledim ama ya.
Buradan, buradan. Bak bak. Buradan ineceğiz.
Ya yanım, yanım temiz başım.
Sakin ol
Ben atışta kalırım.
Yavaş ananı sikerim.
Yavaş yavaş acelemiz yok.
Kanaldaki araç kaç kişi şu anda?
Tamam.
Kanalda biz varız dört.
Çok kişi.
Adam amına.
Tamam amına koyayım söz sikerim ha.
Ya bu kanala giren araç.
Geliyoruz bizi.
Evet tamam.
Bura nere orospu evlatları, nerede buldunuz burayı amına?
La!
Dört teker üstüne iniyorum aman oğlum.
Yavaş yavaş yavaş.
Uzaklaştırayım mı ya?
Hadi bro.
Gerek yok.
Orospu çocuğu sanki bana.
Şşş, İsim yok artık.
Aha.
Geldik.
Sakin sakin isim yok.
Ee?
Başka aracımız var mı? Gelemeyen.
Bir araç daha var, o şeyi alan işte.
Bir dakika. Bir araba daha vardı ya.
Sakin ol. Şş, tamam sakin ol. Sakin ol.
Aa. Selamun aleyküm.
Duvar dibine oturtun.
Alıyorum.
Sırılsıklam olacak adam. Devir şuraya bir. Bir ayılmasını bekleyeceğiz. Bekle burada. Arkadaşlar Yaşar'ın koleksiyonuna bir bir poz almamız gerekiyor. Tamam. Eee diye konuşuyorum arkadaşlar. Ses tanıma rolü yapılmıyor zaten. Eee yapmam çünkü bana daha absürt geliyor.
Ne oluyor?
İyi misin?
Siz kimsiniz?
Bizim kim olduğumuz önemsiz. Bak bu kadar insan. Kimmişiz ne önemi var? Şimdi
Akşam oldu cimcime.
biz sana bir şans tanımak isteyen bir grubuz diyelim. Uygun mudur senin için? Başka bir tanıma ihtiyacın var mı?
Herhangi bir şeye ihtiyaç duyacak durumda değilim gibi.
Ee, bir şeye ihtiyaç duyacak durumdasın. Eğer hayatının geri kalanını yaşamak istiyorsan ve burada sonlanmasını istiyorsan buradan çıkmak için sana tek bir şans sunacağız.
Nedir?
Bizden biriyle bire bire çıkacaksın. Sana sopa vereceğiz. Ona da bıçak vereceğiz. Eğer ki onu indirmeyi başarırsan sana bir şans tanıyacağız. Kabul ediyor musun şartları, yoksa canın o kadar değersiz mi?
Şu an böyle bir şey yapabilecek durumda değilim. Ayakta duracak halim yok.
Masaj ister misin canımın içi? Hayatın için dövüşeceksin. Senin kaslarının ağrısının geçmesini mi bekleyeceğiz?
Yani şu an hiçbir şeye hayır diyecek durumda değilim.
Adam direkt koydu bak bir ya. Ben dedim bu adam refuse'lamaz diye.
Beni neden aldınız?
Seni almamızın çok sebebi var ama sen hiçbirini hiçbir zaman öğrenemeyeceksin. Belki de seni...
Öğrenirsen zaten kim olduğumuzu anlarsın.
Bu da doğru. Belki de seni almak için sebebe sahip binlerce insan var. Biz sadece birkaç tanesiyiz. Şimdi dövüşebilecek durumda olduğunda bizden birini çağır. Burada sessizce otur. Boşlara, boş iş çıkarma bizim başımıza. Anlaşıldı mı?
Anladım, tamam.
O zaman ringi oluşturalım, dövüş başlasın.
Dövüş kurallarını anlatıyorum. Karşıdaki kişi tamamen etkisiz hale getirilmeden, gözleri kapanmadan dövüşü bırakan pes etmiş sayılır. Karşıdaki kişiyi yerde, suratı yere yatmış bir şekilde görmezsek buradaki herkes hakem heyetinin üyesidir. Hiç kimse ikna olmaz. Karşıdaki kişiyi indirmek zorundasınız. Bizden bir kişi, sen bir kişi. Kapışma başlayacak. Ona kadar sayılacak. Hatta üçe kadar sayayım. Çok uzamasına gerek yok.
Kazanırsak sana şöyle bir imkanımız da var. Eğer kazanırsan karşıdaki kişinin maskesini açıp bizim kim olduğumuzu öğrenebilirsin.
Uy. <laughs> Aynen öyle. üç dediğimde başlamanız için iznim var. Ben şimdi buraya geçeceğim. Bana saldırması için izin vereceğim. Açıkta kalacağım.
Of ya.
Ciddiyeti bozmayın. Bu bıçağı fırlattı.
Bir.
Ben verdim bıçağımı.
iki, üç.
Bilir nasıl vurmak istiyorsa. Haydi bakalım.
Benim bıçağa ihtiyacım yok ya.
Bıçağa ihtiyacım yok dedi.
Yaparsın Tarkan.
Tarkan. Tarkan. Vur, helal olsun sana.
Yürü be koçum be. Yürü be koçum be. İşte bu.
Vur Tarkan'a vur.
Ay. Ne yapıyorsunuz ya?
İndir o adamı hadi.
Nasıl değmezsin lan sen?
Hadi koçum. Eğitimin böyle mi senin? Vur lan. Vur.
Nasıl değmen oldun lan?
İndir şu faşisti.
Eğitime bak. Hadi oğlum.
Vur şunu kafaya.
Hadi.
Faşist demeyin lan.
Hadi. İşte bu. İşte bu.
Dayan dayan, bir sopayla devrilecek kişi değilsin sen, dayan.
Burası sinema, tiyatro değil. Hadi.
Bağırma.
Bağırmayan taraf.
Bir tane polise mi kaybedeceksin?
Bağırmayan taraf.
İşte bu, işte bu.
Gözleri görmeden iyi yaptı ya.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Oy. Oy.
Aslanım bir tane daha.
Vur kafasına. Vur kafasına. Oy. Ay vur oğlum.
Ha, role uygun davranıyor adam.
Senin böyle mi? Hadi oğlum.
O kadar zarar gö... Ah.
Vur. Vur.
Dayanabilirsin hadi. Dönüp bana dalıyormuş. Dönüp bana dalıyormuş. Hadi vur bana bir tane.
Aa, oy.
Emot geliyor.
Durma vur.
Oy oy.
Yüzünde... Aga! Aç eşya müziğini.
Aa, vur.
Aga!
Orospu evladı.
Vur artık.
Dayan artık. Saldır şuna.
Biraz daha vur.
Çok iyi.
Ay.
Oo, keyfim geldi ya.
Sakin. İki taraf da ayrılsın.
Karışmayın.
Tebrikler. Sana sunulan şansı bu halde olmana rağmen başarıyla kullandın.
Helal olsun.
Kim olduğumuzu merak ediyorsan
Ananı sikim.
Bıçağımı alın yerden.
maskeyi açabilirsin.
Al, al, al.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar çok ciddi bir olay var farkındaysanız.
İşte bu, işte bu, işte bu. Mükemmel ya bu adam.
Artık vakit geldi.
Vallahi.
Kim olduğumuzu öğreneceksin.
Taşyanı kuvvet.
Aç aç maskeyi, çekinme.
Kim olduğumuz orada gizli, aç bakalım.
Emot gelsin.
Soraka bir el masajı var.
Yo yo ondan değil.
Oh keyfe geldi. Oh.
Lan İz.
Aa, sürpriz.
İz.
Memnun olduk Tarkan.
Orospu çocukları. İz.
Aga ben duygulandım lan.
Dur yoruldum bekle.
İz.
Çok keyifli lan.
Ne kadar da mutlu oldu bak.
Ay titreme geldi ay.
İz iyi misin İz?
Sakin ol, sakin ol.
İz iyi misin İz?
Ha ha ha.
Lan nasıl bir orospu çocuğusunuz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Kes lan!
Sus.
Ne istiyorsunuz?
Senden ne istiyoruz biliyor musun? O departmanınızın çatısının altında o çok övündüğünüz güç var ya, o kendiniz için kullanabildiğiniz sürece büyük bir güç. Böyle kendinize karşı kullandığınızda sizi bile bu hale düşürüyor. Bir çöplüğün içinde bir lağım faresinden farksız hale düşürüyor. Anladın mı şimdi? Al izini, ne yapıyorsan yap şimdi hadi.
Hadi gidelim.
Bebeğim kalkamadım.
Bu çocuklar kaçar.
Kapısı kırık olan
İyi misin İz?
Ben bileyim
Kendine gel İz. İz iyi misin?
Gel gel.
Konuş bakayım.
Canım
Alkış.
Benim yönetim ekibi nerede? Ben de kurban oldum.
Hadi arkadaşlar.
Arkadan çıkın haydi.
Ya adam buradan koşarak çıkabilecek mi?
Beni
Bak bakayım.
Arka araba, arka araba.
Tamam.
Arkada mı dolu? Çıkabilir mi buradan ya? Adamı bloklamayalım, burada kaybolmasın adam.
Burada vardı, onu söyleseydik lan. Bağlı kız.
İstiyorsanız alın, kapıya kadar bırakın. Al al al. O zaten dersini aldı.
Dön alırız.
Dersini aldı. Al şunu. Al.
Hayır o değil.
Burada ölüme bırakmayalım. Bu acısıyla yaşasın. Al şunu.